Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Altınkum'dayız arkadaşlar. Aslında Çamlık Mahallesi olarak geçiyor burası ama Atatürk Bulvarı'nı biliyorsunuz zaten Altınkum'a iniş tarafında. Yolun sol tarafı Altınkum, sağ tarafı hemen Çamlık Mahallesi. Yani resmiyette Çamlık Mahallesi ama Didim Altınkum yuvarlağına şu an iki yüz metre mesafemiz var arkadaşlar. Denize çok yakın konumdayız. Hemen şuradan göster bana. Şuradaki köşe cam balkonlu olan dairenin tanıtımını yapacağız arkadaşlar sizlere. Dairemizin e, bina yaşı dört yaşındadır. dört yaşında bir binadır. İçerisi ufak tefek e, ekstra e, tadilatlar yapılmıştır. İstendiği için değil, keyfi tadilatlar yapılmıştır. Full eşya döşendi içerisine. Şimdi içeriye doğru ilerleyelim. Satış rakamımızı da söyleyelim baştan. bir milyon dokuz yüz bin T L satış rakamımız var. Bu satış rakamı üzerinden de pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Aslında şöyle girişi de gösterebiliriz Baran. Şuradan gel istersen. Mesela arkadaşlar buradan girdiğimiz zaman şöyle bir girişimiz var. Buradan sadece bir merdiven çıkıyoruz arkadaşlar. Bir merdiven çıktıktan sonra direkt evimizin giriş kapısına geçiş yapıyoruz. Biz daireye doğru gidelim. Hazırlığımızı yapalım. Dairenin içinde buluşalım. Evet arkadaşlar, dairemizin içine doğru ilerleyeceğiz. Fakat şu merdiveni de hemen göstermek istedim sizlere. Şimdi buradan çıktığınız zaman arkadaşlar on dört on sekiz adet merdiven basamağınız var. Direkt hemen bir kat çıkıyorsunuz. Giriş katının üst kısmında kalıyor. İki tane dairemiz var. Bizimki sağ taraftaki daire arkadaşlar. Hemen içeriye doğru geçelim. İçeriği de tanıtmaya başlayalım sizlere. Güzel bir çelik kapı modelimiz var arkadaşlar. E, bembeyaz. Burada girdiğimiz zaman ortak alanlar arkadaşlar komple seramik zemin. Bembeyaz seramik fayans zemin olarak görüyoruz. Burada bir boy aynası bırakılmış. Alarmımız burada takılı. E, şartellerimiz burada mevcut. Burayı çok güzel bir vestiyer yapılmış arkadaşlar. Şu taraftan geç istersen bana böyle bu tarafı bir göster.
Kocaman gerçekten güzel bir vestiyerlik yapılmış. Burada portmanto yerleri var. Altta ayakkabılık yerleri var. Burada kademe kademe bütün hep raflar var. Altta da e, aynı şekilde iki tane dolap var arkadaşlar. E, alan çok güzel. Girdiğimiz zaman hemen odalara girmiyoruz. Yani küçücük daracık bir ev değil. E, içeri girdiğimiz zaman en azından bir hol alanı bizleri karşılıyor. Burada Vestel markanın termosifonu var. Şimdi arkadaşlar burada bu videoda şu anda ne izliyorsanız, ne görüyorsanız bütün hepsi dairenin içinde e, satılık olan bir milyon dokuz yüz bin T L'nin içerisinde e, verilecektir. Bilginiz olsun. Şimdi dediğim gibi hol alanı burası. Hemen sol taraftan başlayalım. Burada bir çocuk odamız var arkadaşlar. Çok halıların üstüne basmayalım aslında. Bana sen şöyle bir göster hemen girişten. E, hemen hemen on iki on üç metrekare genişliğinde e, tek kişilik yatak, bir komodin, bir de e, gardırobun sığdığı bir oda var arkadaşlar orada. Orası komple seramik zemin arkadaşlar. Bu oda ve e, salon kısmı parke zemin olarak görüyoruz. Parkenin böyle biraz daha koyu rengini kullanmışlar. Süpürgelikleri de aynı şekilde devam ettirmişler. Çift kişilik yatak, bir tane komodin, burada bir tane şifonyer, bir tane de gardırop bırakmışlar arkadaşlar. Tavana baktığımız zaman tavanda e, asma tavanımız var ama e, led ve spot aydınlatmalar yok. Sadece e, lambamız var arkadaşlar. Buraya avize koyabilirsiniz. Mesela burada ikinci bir balkonumuz var bizim. Burası komple pimapenle kapatılmış arkadaşlar. Pimapenle kapatılıp burada bir e, kiler alanı ortaya çıkmış. Bu kiler alanında da işte buraya e, malzemelerinizi koyabilirsiniz. Fazla olan eşyalarınızı buraya atabilirsiniz. En azından evde fazla bir eşyanız olmaz ortalıkta. Oranın kapanması da şu anda büyük bir maliyet. O maliyetten de siz kurtulmuş olmuşsunuz arkadaşlar. Şimdi ortak kullanım banyo lavabo alanımız var. Evimizde zaten bir tane banyo lavabomuz var. Şimdi içeriye doğru geçelim istersen bana. Oraya bir gösterelim. Güzel bir kapı modelimiz var. Hilton banyomuz var. Orada bir gömme rezervuarımız var. Bir de sol tarafta kapının arkasına bir duşakabin bırakılmış arkadaşlar. Orayı da şöyle gösterelim sizlere. Orada da bir duşakabin alanımız mevcut. Banyo pırıl pırıl. Gerçekten e, tavana kadar çıkan fayans modelleri var. Alt zeminde farklı fayans modeli, e, duvarlarda farklı bir fayans modeli kullanılmış. Salona geçtiğimiz zaman şimdi e, ev eşyalı olduğu için arkadaşlar Bütün evdeki beyaz eşyalar, televizyon grupları hepsi Vestel marka. Ve bunlar neredeyse hiç kullanılmadı, sıfır ayarında. Burada bir klimamız var arkadaşlar. Vestel marka. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, bunların hepsi Vestel marka. Televizyonuna varana kadar Vestel arkadaşlar şu anda. Burada e, asma tavanımız var. Led aydınlatmamız var arkadaşlar. Şu şekilde gördüğünüz üzere. Burada ortada bir avize için yerimiz var. Çok büyük, çok geniş bir ev değil. Fakat yazlık için hele Altınkum'a yakın olsun, ben yani arabaya binmeyeyim, yürüyerek hemen denizime gideyim diyorsanız kapıdan çıktıktan sonra üç dakikaya geçmez. Yavaş yavaş sallana sallana yürüyün, iki yüz metre sonra tam Altınkum'un merkezi arkadaşlar burası. Tam Altınkum'un göbeğine üç dakika mesafeniz var. Şimdi e, yaklaşık yirmi beş metrekare civarında arkadaşlar bir salon mutfak alanımız burada mevcut. Şimdi mutfağa şöyle bir güzellik yapmışlar. Burası sonradan yapılma. Mesela normalde mutfak alanı bu kadarmış. Yine aslında güzel ama ekstra buraya da bir mutfak alanı yapılmış. Burada bir davlumbazımız var arkadaşlar. Aynı şekilde Vestel marka yine. Burada e, ocak setimiz var. Set üstü ocağımız var. Bu da Vestel marka. Bunu ankastreye çevirebilirsiniz eğer isterseniz. Fakat burada tüp kullanmışlar. Bu tüpü buradan buraya e, geçirmişler ama aslında bunun olması gereken şey buradan mermerin kırılması. Niçin kırmamışlar mermeri? Yani alan bir kişi ankastre isterse eğer tüpe, çünkü buradan gerek kalmayacak. Arka taraftan delinciyi tekrardan bir işlem olacağı için ekstra delik açmak istememişler. Ben bunu özellikle sormuştum niye böyle yaptınız diye. Evde oturan olmadığı için böyle bıraktık. İstenirse onun için de yardımcı oluruz diye söylemişlerdi arkadaşlar. Mutfak alanı yani böyle karşılıklı olduğu için çok güzel. Mesela burada bir de şöyle göstereyim. Komple boydan boya bir e, sürgülü penceremiz var arkadaşlar. Şu şekilde açılıyor. Zaten ön cepheye bakıyor. Yola bakıyor yani evimiz. Tam köşedeyiz. Yani binamızın köşe kısmında olan dairedeyiz şu anda. Şöyle bir tekrardan bir genel gösterelim Baran. Klima için şartel yerleri mevcut arkadaşlar. Televizyon için orada yerler hazır. Burada bir tane koltuğumuz, iki tane berjerimiz, e, güzel bir orta sehpamız burada da mevcut. Ve son olarak da balkon alanına doğru geçelim. Burada da bir balkon alanımız var. Mesela burası pimapenle kapatılmış arkadaşlar. Şurası, şu kısım.
Pimapenle yarıya kadar kapatılmış. Yarıdan sonra da komple cam balkon dönmüş. Biz burayı bilerek açtık ki bu şekilde açılıyor görün diye. Buradakiler de açılıyor. Burası da açılıyor. Bu şekilde köşeye toplanıyor. Güzel bir alüminyum korkuluğumuz var. Bir tane masa bırakılmış buraya. Tabii öylesine bırakılan bir masa. Siz hani biraz daha büyüğünü tercih edebilirsiniz ama üç dört kişi rahatlıkla burada oturum sağlayabilir. Ön tarafınız zaten bu şekilde yol olduğu için önünüz açık arkadaşlar. Hani öyle kapalı arka cepheye bakan bir ev değil. Hemen yan tarafta Valiler e, İlköğretim Okulu var. Okula çok yakın konumdayız arkadaşlar. elli metre ilerisi okul. Ben e, ilkokulu orada okumuştum mesela. Okul çok güzel orası. Didim'in en iyi okullarından bir tanesi çocuklar için. Yani yaz kış oturuma da çok müsait bir yer. Sadece yazlık olarak düşünmeyin. Onu söylüyorum şimdi. Hani hemen dibimizde okul var yani. Sosyal yaşam alanlarına da çok yakın. Yani zaten biliyorsunuz Altınkum'un göbeği arkadaşlar, o e, fener var mesela. Onun, e, onun e, maketi yapıldı oraya. Tam Altınkum yuvarlak göbeği. Oraya şu anda biz iki yüz iki yüz elli metre mesafedeyiz. Yürüyerek evden çıktığımızda üç dakikada denize, plaja ulaşabilecek konumdayız arkadaşlar. Full eşyalı iki artı bir, bir lira bile masrafı olmayan ön cephe dört yaşında çok güzel bir daire. bir milyon dokuz yüz bin T L'den şu anda satış rakamı vardır. Bu rakam üzerinden de e, pazarlığımız da mevcuttur arkadaşlar. Mal sahibi kendisi Didim'dedir. O yüzden pazarlıkta birebir görüşme şansı ve telefondan iletişim yapma şansınız mevcut burada. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. E, alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.